kadar değersiz hissettiriyor ki sizi. Yani bir kendinizi devamlı o adama yalvarırken bile bulabilirsiniz. Yani sanki onsuz nefes alamıyor. Ondan başka sizi önemsemeyecek. Ondan başka erkeğe gidemezsiniz ya da kadına, böyle kendinizi çok kötü hissedebilirsiniz. Yani bunun bir bağımlılık olduğunu anlayıp o noktadan çıkıyor olmanız lazım arkadaşlar. Çok zor biliyorum ama kurtulmak bu noktada çok önemli arkadaşlar. Şimdi demin dişi özellikleri de anlattım birazcık. Karşınızdaki eğer şeyse eril olduğunu anlatmak için. Şimdi eğer karşınızda aynı zamanda dişi bir erkek varsa şu da çok önemli. Alınganlık yapmayacaksınız. Olayları kişiselleştirmeyeceksiniz. Öfkeliyken geri çekileceksiniz. Sakin olmayı öğreneceksiniz. Bu da çok önemli. Narsistle borderline'ı anlatacağım birazdan. Sonrasında ne söylediğiniz değil, nasıl söylediğiniz önemli. Daha tatlı tatlı konuşacaksınız, sempatik konuşacaksınız. Kısacaksınız sesinizi. Geçen hafta rujumu göstereceğimi söylemişim. Hemen rujlarımı gösteriyorum size arkadaşlar. Dişilik için rujlar çok önemli. Yeni bir ruj almıştım biliyorsunuz. Trip atıyorsa hemen anlamıyor ya ve kısa cümlelerle siz trip atmayacaksınız arkadaşlar. Onun dışında göz teması kuracaksınız, konuşmaya çalışacaksınız. Çok öfkeliyse geri çekileceksiniz. Hemen ona mesela alternatif üreteceksiniz. Bak böyle çözebiliriz, şöyle çözebiliriz. Ne düşünüyorsun bu konuda diye konuşacaksınız. Aynı zamanda söz dalaşına, söz kavgasına girmeyeceksiniz. Uzaklaşmayı bileceksiniz arkadaşlar. Herkesin şeyini görmediğim için cevap veremiyorum. Şimdi rujumu göstereceğim. Birini silelim. Şimdi çok önemli konusu olan varsa iki tane ruj göstereceğim size arkadaşlar. Biri Sisley'in bir ruju. Çok güzel bir ton. Göstereyim sürünce. Böyle. Bu renk dişi tonlar arkadaşlar. Bu Sisley'in bir zaten sen önemsememen lazım. Yiğit, Joker misin? Hı, bak. Gördün mü? Bu renk tonlarını sürerseniz bunlar çok dişi tonlar. Ama diyorsanız bu Sisley'in ruju sadece işte kozmetik şeylerinde var, Sephora'larda. Ama diyorsanız mesela bu pahalı bir ruj arkadaşlar. 1800 lira falan. Yani bu kadar pahalı bir ruj almanıza gerek yok. Şimdi bunu süreceğim. Bu daha uygun bir ruj. Şimdi bunu çıkartıyorum. Bunun tek özelliği daha parlak olması. Bu tonları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çok önemli. Eğer bir şey söyleyeceksiniz yayına birini daha alacağız.
Bu Maybelline'in ruju. Bu da bu tona çok benziyor. Şunu göstereyim size. Bak hemen hemen aynı, gördünüz mü? Bu daha çok daha uygun bir fiyatlı arkadaşlar. Ama tonu güzel değil mi? Bu renkleri kullanabilirsiniz dişilik için. Kirpikler için istediğiniz rimel. Ben bir tane rimeli çok seviyorum ama maalesef tükenmiş. Nosunu göstereyim. No 373. Şöyle gösterdim arkadaşlar. Bu daha koyu bir tık ondan. Ama bu da çok pahalı. Yani istiyorsanız bunu alabilirsiniz. Şimdi şu Yiğit Joker'i atayım ya. Sapık mı ne? Seni bir engelleyeyim. Heh. Bu ton rujları severek kullanabilirsiniz. Rimel kullanacaksınız onun üstüne. Rimelde kirpikleriniz uzun olacak. Göz kapağına şeftali tonları. Bunu kullanıyorum bak. Göz kapağına sürdü. Hafif bu tonu kullanıyorum. Şunu göstereyim. Bu tonları göz kapağınıza kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hani dişilik için allık da kullanacaksınız. Allık da yine bu tarz şeftali tonları olabilir. Sonrasında da rimellerinizi şöyle de gösterdik arkadaşlar. Bu arada yağlar ne yapacaksınız? Yasemin'le aura ve iz bırakmak vazgeçilmezlik için Hürrem Afro ve onun üzerine parfümü. Bak koku dişilik için çok önemli. Afrodizyak notalı koku yok. Türkiye'de yok başka. Güzel koku çok, afrodizyak notalı yok. İçinde bitki özleri olduğu için inanılmaz karşı tarafta cazibe uyandırıyor arkadaşlar. Şu ilk Sisley'in ise 21. Bu Sisley'inki 21 demin sürdü. Bu Maybelline'in daha uygun fiyatlı 373. Bu da çok güzel. Parfüm de Essay.com.tr'den alabilirsiniz. Yüzüme sürdüğüm parlatıcı için de 9 tohum yağını elimde ısıtarak yüzüme sürüyorum. Fondötenlerimi de göstereceğim ama bak bu rimeli aldım. Diğer bunu da beğendim. Lancome'un bir rimeli bu da. Bunu kullanabilirsiniz. Aslında ben L'Oreal'in bir tane rimelini beğeniyorum ama o da kalmadı. Bu arada rimel çok alıyorum arkadaşlar. Aa, aklıma ne geldi? Size rimel hediye edeyim. Eğer rimel isteyen varsa güzel, bu yayını kaydettiğimde bu 3 tane rimel var bunun içinde. Hem de grandiyoz, çok güzel. Eğer yorum kaydettiğimde ne yazabilirsiniz? Dur.
Kirpiklerim uzun olsun istiyorum. Kirpik kadının nesi olsun? Tacıdır. Heh. Kirpik kadının tacıdır. Ben de rimelim olsun istiyorum gibi bir şey yazarsanız, bir de 3 kişiyi etiketlerseniz o zaman bir rimel hediye edeyim madem öyle. Rimel hep devamlı çok alıyorum. Bak bunlar da çok güzel. Bunları göstereyim. Bunları göstereyim. Bu arada çok önemli. Ne olur beni alır mısınız diyen varsa yayını alayım arkadaşlar. Kirpik kadının tacıdır. Ben de rimel istiyorum diye bu yayını kaydedince, birazdan bitince kaydedeceğim. Evet, bir kaydedince. Yok şimdi yazmayın arkadaşlar. <laughs> Yayını kaydettikten sonra yazarsınız. Bunlar çok önemli. İşte yanakların pembe olması, yüzünüze masaj yapabilirsiniz. Saçlarınızın bakımlı olması çok önemli demiş biri var. Dur. Nazar. Dur. Nazar YDK diyor. Aa, kitaplar bakın çok önemli. Cüret kitabını iz bırakmak vazgeçilmezlik için. Merhabalar.
Nasılsınız Esra Hanım?
İyiyim. Siz nasılsınız? Bu arada kitaplarımı göstereyim.
Teşekkür ederim.
Kitaplardan okudunuz mu hiç?
Evet, sizin bu iz bıraktığın kadar varsın. 4 tane kitabınız var bende.
Güzel mi kitaplarım?
O son ikisi yok sadece. Evet, kesinlikle. Bu biraz daha böyle psikoloji anlamı da olanlar beni daha çok mutlu etti.
Hangi?
Daha çok böyle kendimi geliştirmek adı altında kalktığımda, düştüğümde kalkarım.
Düştüğünde kalkarsan hayat güzeldir. İz bıraktığın kadar varsın. Vazgeçilmez olmanın sırrı, cüret. Bu kitapları her kadın güçlü olmak, ilişkilerinde iz bırakmak, vazgeçilmezlik için okuyun. Çok güçleniyorsunuz. Kitaplar set halinde indirimde alın. Mutlaka bak her kadında olması lazım. Buyurun, ne söylemek istersiniz?
Merhabalar öncelikle. Ben biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın. Ne zamandır ulaşmak istiyordum size ama bir türlü ulaşamadım.
Merhabalar.
Benim aslında sorum şu, narsist kişilerden bahsediyoruz ya.
Bıktık narsistlerden.
Benim de hemen hemen, evet, ben de 16 yıllık bir evlilik yaşadım.
Hı hı.
Ayrıldım.
Hı hı.
Narsist ve bencil aynı zamanda.
Gel. Gel. Aha, dinliyorum sizi.
Yaşadığı narsist ve bencil aynı zamanda.
Evet.
Kendisine beni öyle bir bağladı ki bir geliyor bir gidiyor, aynı sizin dediğiniz gibi. Boşanmaya konu olan mal paylaşım davalarımız var. Onlardan vazgeçmem için işte bir şantaj ya da nasıl diyeyim bir tehdit, ya bir şekilde beni kendisine çekmek için uğraşıyor diyeyim. Hani çaba sarf ediyor diyeyim.
Hı hı.
Ben hep bu sizi izliyorum mesela, hayır diyorum, bu doğru bir şey değil. O seni kandırıyor, inanma deyip hep kendimi geri tutmaya çalışıyorum ama ben tamamen Hani nasıl kurtulabilirim bu durumdan ya da bu süreçten ya da o kişiye olan bağlılıktan?
Şimdi narsist hiçbir zaman yani kendi sizden tamamen böyle bütün artık hani ne diyecek sömürecek, posanız kalacak, öyle atacak, o zaman vazgeçer. O yüzden siz bu duruma gelmeden vazgeçmeyi bilmeniz lazım. Çünkü
İşte bunu yapamıyorum. Nasıl yapmam gerekiyor?
peki bu kişi evli miydiniz bu kişiyle?
Efendim?
Bu kişiyle.
Ayrıldım, boşandım. 16 yıllık evliliği bitirdim. Yani bitirmek zorunda bırakıldım.
Kurtulmuşsunuz. Oh ne güzel.
Sadece boşanma davasına konu olan mal paylaşım davaları var.
Evet.
16-17 yaşında bir tane oğlum var.
Hı hı.
Onun velayeti bendeydi. Onu almak için işte türlü türlü oyunlar oynadı. Şu an oğlumu bana düşman etti.
Hı hı.
Hani yıldırma politikası diyoruz ya. Yıldırma politikası uyguluyor bana.
Tabii.
Şu an ondan alacağım haklarımı almayayım diye.
Şöyle düşüneceksiniz.
Bu beni çok yıpratıyor.
Siz haklarınızı alın. Mutlaka çünkü tabii çocuğuna uzak kalmak, bunu kullanması çok zor bir şey sizin için.
Evet.
O yüzden burada şunu yapmanız lazım. Sizin bu dönem dirayetli olup, yani şöyle diyeceksiniz. Oğlum bana düşman olsa bile ben ona bu işin sonrasında ona kendimi anlatacağım ve iyice anlatmış olacağım. Zaten 16 yaşındaki bir çocuk birazcık da ergenlik psikolojisinde çok belki şimdi sizi anlamayabilir. Siz davanızda savaşmaya devam edin ve
Ama bu süreç beni çok yıpratıyor. Hani ben davalarda devam ettikçe nasıl diyeyim? Devam ettikçe bana hep bir manipüle etmeye çalışıyor. Hani bir geliyor diyor ki tamam diyor, hani işte atıyorum ki evi ya da şuranın tapusunu senin üstüne yapacağım. Ondan sonra yeniden yuva kuracağız. İşte yeniden bir araya geleceğiz. İşte Eray da seninle iyi olacak. Şöyledir böyledir diyor.
hı.
Sonra bir bakıyorum adam aynı zamanda kişilik bozukluğu, bir dediği bir dediğinde tutmuyor. Bu söylediğinden de vazgeçiyor. Tamam diyor, al alacağını diyor. Ne alacaksan al diyor. İşte cehennem ol diyor. İşte düş yakamdan diyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Hani beni gelip bu evet
Narsiste güven olmaz. Narsistlerin çoğu dengesizdir. Bir dediği bir dediğini tutmaz. Sözüne de inanılmaz. O yüzden siz davanızda devam edin. Oğlunuza bir kere kendinizi bir anlatın, bir açıklayın. Sonrasında yani sizi kandırmasına izin vermeyin artık, olur mu? Kandırıyor çünkü.
ya öyle, öyle yapıyorum ama hani hep oğlumdan vurunca seni diyor mesela çocuğun diyor kütüğünden de sileceğim. Hani kimliğinde ismim yazıyor ya ad soyad.
Böyle bir şey yapamaz.
Ben Yapamazsın diyorum.
Evet.
Böyle bir hakkın yok diyorum. Sen görürsün yaparım. Hani beni hep böyle tehdit edip zaten davalardan devam ettiğim, yılmadığım için, hani oğlum benim kırmızı çizgimdi.
Tehdit ediyor. Hı hı.
Ondan vazgeçmediğim için, vazgeçmeyeceğimi söylediğim için çocuğumu yanına alarak, beni evden attırma davası açarak, emni sicil davası açarak, hani beni zorda bırakarak aslında kendisine mecbur etmek istedi.
Hı hı. Evet.
Davalardan vazgeçirmek istedi. Hepsine direndim. Ancak bazen böyle iyi davrandığı ya da iyi söylediği şeyler acaba doğru mu? Acaba gerçekten bana hani güzel bir hayat sunacak mı? Düşüncelerine kapıldığım zaman bir özlem, ne bileyim.
Hayır. İnanmayın. Narsiste lütfen hiç inanmayın. 16 yıl çekmişsiniz. Asla şu an inanmayın. Hele dava sürecinde hiç inanmayın. Şimdi şöyle çok da uzatamadığım için siz beni arayın.
Tamam.
Hem de terapi olarak da yardımcı olalım. En azından bu süreci birazcık güçlenerek atlatmanız için.
5 yıldır çekiyorum.
Pazar
5 yıldır çekiyorum gerçek anlamda. Hani kendim iyileşmek istiyorum ben artık.
narsistler maalesef hayatınızdan geçti mi sizleri de hasta ediyorlar. Yani narsist kendisi hasta, maalesef karşı tarafı da hasta ediyor.
Sizin dediğiniz gibi kendimi haksız görüyorum. Kendimi acaba yanlış yapıyorsun, yanlış düşünüyorsun. Aslında o öyle değil. İşte sen yanlış algılıyorsun, yanlış kuruyorsun deyip kendimi suçluyorum ve bıktım bu süreçten. Hani bu gelgitleri yaşamaktan ben kendim iyi olmak istiyorum. Böyle iyileşmek istiyorum ama işte bu gelgitleri beni o kadar bunaltıyor ki. Bir de çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum ama sevgimin S'sini hak edecek insan değil, kişi değil. Yani gerçekten benim sevgime, kalbime sahip çıkmış olsaydı onun her istediğini yapacak durumdaydım. Ve ben bundan da kurtulmak istiyorum. Bu bağlılık mıdır, bağ mıdır, gerçekten sevgi midir çözemiyorum. Gerçekten hani iyileşmek istiyorum. Nasıl bir yardımınız olur bilmiyorum ama tam anlamıyla kurtulmak istiyorum ben bu durumdan.
Ben evet. Narsistler maalesef bağımlılık yaratıyor bu şekilde. Kopmak zor oluyor sözleriyle, işte tavırlarıyla, iyi olacakmış gibi yapmalarıyla, az az verdikleri ekmek kırıntısı gibi parçalarıyla.
Evet.
O yüzden
Onlara tutunuyorum ya. Onlara tutunuyorum ve tutunmak istemiyorum. En ufacık bir sevgi kırıntısına tutunup 5 yılımı çöp ettim ben ve bir 5 yılım daha gitsin istemiyorum. 2019'dan beri savaş veriyorum. Hep düşüyorum, kalkıyorum. Burada ilçe milli eğitimi psikolojik danışmanlık işte yerlerine gidiyorum, akıl almaya çalışıyorum. Tam özgüvenimi topladım. Oh kendime geldim dediğim anda tekrar bir yıkım yaşıyorum ve sürekli düşüp düşüp kalkmaktan gerçekten çok yoruldum. Artık hani sesimden de anlıyorsunuzdur kısılmalarımdan. <laughs> Hani böyle daha çok sigaraya Kaptırdım kendimi. Hani ağlamak, ses ton, yani yıprattı beni. Yani bu 5 yıl benim ömrümden 50 yıl aldı gibi. Ne doğru ne yanlış onu da bilmiyorum artık. Hani böyle sizin dediğiniz gibi intihar eşiğine çok geldim. Acaba bunu yapsam bana yaşattıklarına pişman olur mu? Ne bileyim <laughs> bana daha çok değer verir mi? Umursar mı? Hani ya lanet bir şey. Ben kurtulmak istiyorum. Hani çok kötü bir şey. Hani böyle kalbim o kadar acıyor ki canlı canlı böyle kesip avuçlarının içine vermek istiyorum. O derece yani hani nasıl bir acı yaşadığımı, nasıl bir enkaz bıraktığını <laughs> fark etsin istiyorum ama yok.
Ay.
Hani azıcık merhameti varsa o merhametine tutunup tekrar ona dönmeye çalışıyorum. Hani sevgi olsa bile güven duygusunun G'sini bırakmadı bende. Adım atamıyorum. Ne ileri ne geri. Yani 5 yıl olduğum yerde sayıyorum. Ortak konuttayım. Hiçbir yere gidemiyorum. Nasıl diyeyim? Psikolojim o kadar berbat ki. Tam düzelttim. Oh iyileştim dediğim an yine çıkıyor karşıma. Hep kendisine olan zaafımı bildiği için beni hep oradan yakalamaya çalışıyor. Hani unutturmuyor kendisini. Hani ben hayatıma bakmak istiyorum. Ya, güzel hayallerim vardı. Hepsini çöpe attım. Yani şu an kendi kendime diyorum ki hani bu hayat, ya böyle bir hayatta yaşayıp da ne yapacaksın? Hani bir gayem, <laughs> bir amacım kalmadı. Sanki hayatımın merkezi oğlum ve o adamdı.
Evet, çünkü onu yapmaya çalışıyor.
<laughs>
Ama
Onlar gitti. Ben bittim sanki. Hani nefesmiş gibi. Hani yemek yemeden bir insan bir hafta 10 gün dayanır ama su içmeden en fazla 3 gün ya da bir gün diyorlar ya. Sanki o benim hayat suyum. Onunla konuşmasam, onunla görüşmesem, yani o suyu içmesem ölecekmişim gibi hissediyorum. Sinir oluyorum bu huyumu ve ben gerçekten kurtulmak istiyorum. Biri bir şey mi yaptı diyorum. Bu kadar saplantı olamaz diyorum.
şimdi ben size bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Bilmiyorum yani.
Bizim böyle hem psikolojik tedavi hem de çok güzel bir editör aletimiz var. Hem bu bağımlılıktan kurtulacaksınız, hem hayatınızı temizleyeceksiniz. Bir daha böyle bir şey yaşamamasını temizleyeceksiniz.
İnşallah.
Çok etkili. O açı ben size böyle bir şey hediye edeceğim.
İnşallah.
Olur mu?
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kusura bakmayın yani ağladıysam hem sizi hem yayındakileri yani üzmek ya değil amacım ama hani kendi bir de bende bu oluştu.
Olur mu? Ne kusuru?
Yaşadığım onca acılar bende böyle bir duygusallık bıraktı. En ufak bir şeyde artık böyle hani daha çok ağlıyorum. Ağlamayacak bir şeylere bile ağlıyorum. Çok bastırdım herhalde içimde bazı şeyleri.
Ondan değil, çünkü o kadar değersizleştirme ve o kadar ümit boşa çıkması. Ümitlen boşa çıksın. Ümitlen bunu çok yaşayan insan maalesef böyle duygularında zayıflıklara sebebiyet veren bir şey.
Evet.
Hiç üzülmeyin, kendinizi kötü hissetmeyin. Ben varım artık, tamam mı?
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Pazartesi günü arıyorsunuz.
Çok teşekkür ederim. Tamam, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun Esra Hanım.
Çok iyi bakın kendinize.
Allah razı olsun. Çok sağ olun siz de.
Sağ olun. Kalın.
Siz kapatır mısınız? Ben kapatamadım.
<laughs> Ben de dur ben de bilmiyorum ama bakayım hemen.
Niye kapatamadım acaba?
<laughs> Ayrıl diyormuş. Tamam ben kapatıyorum.
Tamam. Tamam.
Teşekkür ediyorum.
<laughs> Sağ ol.
Allah razı olsun.
Vallahi bu Allah, vallahi narsistlerden üzüldüm ya. Gerçekten. Birçok insanın şimdi özellikle yorumlarda da baktım. Özellikle narsistle birlikte olanların çok aynı şeyleri yaşadığını, aynı benzer duyguları yaşadığını. Kopmak çok zor oluyor narsistlerin. O kadar sizi küçültüyor, küçültüyor. Bence haftaya bakın bana da unutturmayın şu konuyu yapalım. Özellikle bu tarz ilişkiler yaşamış insanların bu durumdan nasıl kurtulacağını, tekrar nasıl güçleneceğini ve tekrar bu narsistle anlatmıştık ama bence bu narsist insanlardan başa çıkmak için, çünkü bazıları mecbur yaşamaya, herkes ayrılamıyor arkadaşlar. Başa çıkmak için ne yaparız? Nasıl kendimizi ya da ayrıldıysak güçlendiririz? Narsisti nasıl tanırız? Bunları konuşalım. Haftaya da mutlaka konuşalım diye düşünüyorum. Çok zor ya. Ne kadar zor bir şey yaşıyor kadın, gördünüz mü? Duygusal anlamda çok büyük çöküntü. Bu arada soru cevapla devam ederiz. Esray.com.tr'de indirimler devam ediyor. Özellikle parfüm, yağları mutlaka kullanın arkadaşlar. Karşı tarafta iz bırakmak, dişi olmak için çok etkili. Afrodizyak notu olan başka parfüm yok. Esray.com.tr'den alabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Her pazar buluşuyoruz. Belki yaz olduğu için birazcık daha sık buluşabiliriz. Bana sorularınızı sorun. Sizleri çok seviyorum. Elimden gelen ne varsa yapmak isterim. Ediktör aletini de mutlaka deneyimlemenizi isterim. Psikolojik terapi almak isteyenler, ediktör aleti de yok. Eğer almak isterseniz profilimde ofisimizin numaraları var. Bu tekrarlayan döngülerden kurtulmak, doğru ilişkileri bulmak. Aynı zamanda sizi üzenlerden ve tekrar geçmişte bırakılan travma izlerinden kurtulmak için ediktör aletine başvurabilirsiniz. Numaralarını da vereceğim. Parfüme yağları da şu an indirimli ikili setten alabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kocaman öpüyorum.